Ben de korku ve endişe uzmanı Öykü Acar. Memnun oldum.
Şahsınıza olan suçlamalar hakkında bilginiz var sanıyorum.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Telif hakkı Monica Sessa'ya ait olan tasarımları kesici alet kullanarak değiştirme ve veya biçimlerini bozma.
Signora Sessa'nın manevi haklarını ihlal.
Son olarak da marka hakkına tecavüz.
Ne diyorsunuz beyefendi? Ben kimseye tecavüz falan etmedim.
Kıyafetleri siz değiştirmediniz mi?
Hayır. Yani belki böyle azıcık bilemedin iki üç yerine küçük müdahalelerde bulunmuş olabilirim en fazla. Ama parçaları sizdeyse ben onları hemen geri dikebilirim. Hiç problem değil. Hapse mi gireceğim?
Ah be Öykü.
Ne oldu arkadaşım, hayırdır?
Hayır, madem böyle bir şey yapacaksın bir sor bana değil mi? Nasıl kesersin böyle bir kadının kıyafetlerini ya?
İyi de bundan sana ne? Keser keser. Onun işi bu. Tabii ki kesecek. İyi bile yapmış.
Ne alakası var? Ya birisi senin projeni silse, tekrardan çizip öyle sunsa müşteriye ne yaparsın?
Canın sağ olsun hayatım derim. Bir proje daha veririm, al bunu da sil derim.
Yok, sen bu kafayla batarsın ya.
Batışım Öykü'nün elinden olsun, ne olacak? Fani dünya. İş yüzünden kalp mi kıracağım ben?
Çok enteresan bir adamsın gerçekten.
Bana bak. Sakın Öykü'ye kızayım mızayım falan deme. Gözüm üzerinde biliyorsun.
Arkadaşım sen bir gitsene ya. Nereye gitsek burnumuzun dibindesin.
Dur sen dur. Bunlar senin daha iyi günlerin. Gölgen olacağım senin, gölgen.
beş yüz elli bir sayılı Markalar Kanunu'nun elli bir, elli iki ve elli üçüncü maddeleri.
Ayrıca beş yüz elli altı sayılı kararnamenin seksen ikinci maddesi.
Yürürlükte yer alan A B C tüzüklerinin öngördüğü cezai işlem gereğince.
Goblimankunda civdi cundu mindi gundi.
Habur, kubur, kumur ve bir spirti çüpes.
Amma ve lakin boy bey ite teberrür oro.
Berlanki asfurte ve bazen de kobanki ulerte sesin
Goblimankunda civdi cundu mindi gundi.
Boy bey ite teberrür oro.
Habur, kubur, kumur ve bir spirti çüpes.
Yasal işlemlerin başlaması için öncelikle...
Fikret Bey, isterseniz öncelikle yükümlülükleri kendisine bildirelim. Ondan sonra madde madde hepsini üstünden...
E, yeter. Şey, ben... Bakın avukat abiler, ben hiçbir şey anlamıyorum. Ne oluyor? Ne olacak? Türkçe konuşun. Bana böyle salağa anlatır gibi anlatın. Tane tane.
Ben anlatayım. Şöyle yapacağız. Seni mahvedeceğim. Hem maddi hem manevi. Seni bitireceğim. Öykü Açar.
Yok yok. Bu böyle olmayacak. Ben içeri geçiyorum.
Alo, gelirler şimdi. Ya arkadaş ne tez canlı adamsın ya. Baksana. Şşş.
Monika Hanım, senyor, yani senyora ya da öyle bir şey işte. Neyse bakın ben çok üzgünüm gerçekten. Yani ben hiç içimde kötü niyet yoktu. Ben hiç şey bir kız değilimdir. Sorun beni arkadaşlarıma. Mesela kimse size bu kız şeydir demez. Çünkü neden? Ben şey, şey değilim yani. Hiç kötü niyetim yoktu. Keşke dokunmasaydım. Ya ben zaten mevzunun buralarına geleceğimi dok bilsem dokunur muydum? Dokunmazdım. Lanet olsun bana ne, benim derdim mi derdim? Ee, tabii. Şey, derdim ki bunlar Asilzade Monika Hanım'ın en nadide parçaları. Onlara dokunan taş olur. Ben taş olmak ister miyim? Asla istemem. Bakın siz bana dava açarsanız ben biterim. Ne yapacaksınız benim ekmek paramı ki siz? Sizin ekmek fırınınız bile vardır. Ama ne yapacağız benim ekmeğimi? Şşş.
Çıkabilirsiniz. Dokunmaya bile kıyamadığım tasarımlarımı makasladın. Tabii ki taş olacaksın. Ne olacağını zannediyordun ki? Cezanı çekeceksin.
Haklısınız. Ben cezamı çekmeliyim. Ben hak ettim bunu çünkü. Yalnız küçük bir ricam var. Son arzu, son istek. Şey, anneme ve Cem'e onları çok sevdiğimi söyleyin olur mu? Bir daha ya da. Yani ilişkimize daha yeni başlamıştı biliyor musunuz? Hiç iyi olmadı bu ama. Şşş. Tamam şş.
Sana nasıl bir ceza vereceğime yarın karar vereceğim. on beş dakika sonra aşağıda ol. Önümüzdeki iki günü sana ayırdım. Seni yakından tanıyıp kararımı vereceğim. Bak seni ya mahvedeceğim
Ya da...
ya da seni ilgilendirmez. Zaten görürsün. Hı?
Ama, ama ben şimdi pek anlayamadım ya. Nasıl bir gün olacak o? Biz birlikte mi olacağız? Arabayla mı? Yemeğe mi gideceğiz? Belki sizin helikopteriniz vardır. Helikoptere mi bineceğiz yoksa? Şşş.
Çıkabilirsin.
Of, bittim ben. Hayır, niye böyle şeyler beni bulur ki? Kızım salak mısın sen ya? Niye kesiyorsun insanların kıyafetlerini? Resmen İtalya'yla dostluk ilişkilerimizi zedeledim. Bittim ben, bittim.
Bana bak, odaya falan gireyim deme sakın.
Sen aşağı in, ben geleceğim şimdi. Ha Öykü.
İyi misin? Ne dedi Monika?
Canım endişeli görünüyorsun.
Çok kızdı mı?
Ya izin ver de kız konuşsun.
Sen rahat bırakırsan konuşacak zaten.
Sen bizi yalnız bırakır mısın? Biz sevgiliyiz yani, belki anlatacakları vardır.
Bu işle ilgili bir mesele yalnız farkındaysan. O yüzden sen aşağıda bekle.
Bittim ben. Bittim.
Konuş hayatım. Seni dinliyorum.
Avukatlar vardı. Her yerde avukatlar vardı.
Ne dediler?
Avukatça konuştular. Hiçbir şey anlamadım. Sonra Monika Hanım geldi. Ekmeklerimi alacakmış. Bir de